Nisan'da Nostaljik Bir Tebessüm İçin. Yazan ve seslendiren Gülcan Altun. guleycane et gmail nokta com. Merhaba sevgili okuyucular. Bu ay özüme dönüyor ve size gene bir sesli betimlemeli film değerlendirmesi yapmak istiyorum. Hangi filmi ele alsam ki diye düşünürken aklıma Züğürt Ağa geldi. Evet, bildiğiniz o Züğürt Ağa. Yıllar öncesinin unutulmaz filmi. Memleketin bir dönemine ışık tutan, toplumun sosyal yapısını gözler önüne seren bildiğiniz o film. Geteme eklenen sesli filmlerde adını görünce yüzümde kocaman bir tebessüm oluşturan ölümsüz yapıt. İtiraf ediyorum, bu filmi tercih etmemin bir sebebi de aylardan Nisan olması. Neden mi? Nisan benim için çok özel bir ay. Canlı, capcanlı, insana huzur veren, ışıl ışıl umut yükleyen, yemyeşil huzur kokan bir ay Nisan. E benim Nisan doğumlu olmam da laf aramızda başka bir sebep. Acayip gurur duyuyorum Nisan doğumlu olmaktan. Ben yapım gereği geçmişle bağlarını kolay kolay kopartamayan biriyim. Belki de bu yüzden kendime bir armağan vermek istedim ve Nisan'da Züğürt Ağa'da karar kıldım. Sesli betimlemeli filmlerden bahsederken hem de Nisan ayında bu aya çok yakışan bir festivalden söz etmemek olmaz. Sinemanın herkes için olması gerektiğini temel alan bir festival. İlki iki bin on üçte yapılan ve bu yıl üçüncüsü gerçekleştirilen Ankara Engelsiz Filmler Festivali. Festival ekibi, program ve yan etkinliklerinin tamamını görme ve işitme engelliler için erişilebilir bir altyapıda hazırlarken, tüm mekanlarını ortopedik engelli sinema severlerin erişimine uygun olanlardan seçiyor. Böylece hiçbir ayrım gözetilmeksizin herkesin bir arada sinema keyfi çıkarabileceğini açıkça gözler önüne seriyor. Tüm filmler sesli betimleme, işaret dili ve ayrıntılı altyazıyla erişilebilir mekanlarda gösterime sunuluyor. Ayrıca festivalde yönetmen ve film ekipleriyle yapılan söyleşiler, atölye çalışmaları işaret dili çevirmeni eşliğinde gerçekleştiriliyor. Bunun yanı sıra açılış ve ödül törenlerinin ise işaret dili çevirisinin yanı sıra sesli betimlemesi yapılıyor. Tüm bu yukarıda sayılanlar bir organizasyonda çok mu zor acaba? Sinemanın herkesi kapsayan bir sanat olduğunun ayırdına önce bu sektörün içindekiler idrak edebilse de ayrı bir festival yerine mesela Antalya Altın Portakal Film Festivali veya İstanbul Film Festivali veyahut da Cannes Film Festivali gibi organizasyonlarda da erişilebilirlik kriterleri gözetilse, hatta en erişilebilir film diye bir kategoride de filmler yarışsa çok mu uzak görünüyor?
Neyse biz her şeye rağmen yılmayan ve inatla erişilebilir filmleri sektörün gözüne gözüne sokan Sesli Betimleme Derneği'nin düzenlediği Ankara Engelsiz Filmler Festivali'ne geri dönelim. Festival bu yıl yirmi bir yirmi altı Nisan iki bin on beş tarihleri arasında Çağdaş Sanatlar Merkezi ve Ulucanlar Cezaevi Sinema Salonu ev sahipliğinde gerçekleştiriliyor. Ve gösterimlerin tümü ücretsiz olarak sunuluyor. Bu arada okuduğum kitaplarda adını sıkça duyduğum Ulucanlar Cezaevi'ni tanıtımda sinema salonu olarak duyunca şaşırdığımı itiraf ediyorum. Zira cezaevi bin dokuz yüz yirmi beş bin dokuz yüz seksen üç tarihleri arasında pek çok yazar, şair, aktivist ve siyasetçinin mahkum olarak bulunduğu bir yer. iki bin on birde müze ve kültür merkezi haline getirilmiş. Uzun ya da kısa metrajlı veya belgesel otuz üç film yedi başlıkta izleyiciyle buluşacak. Bu başlıklar Engelsiz Yarışma, Türkiye Sineması, Dünyadan, Engel Tanımayan Filmler, Uzun Lafın Kısası, Çocuklar için Filmler ve Sinema Tarihinden tematik şeklinde adlandırılıyor. Ayrıca festival kapsamında yönetmen ve film ekipleriyle söyleşiler yapılacak. Canlandırma ve senaryo atölyeleriyle engelli sinema severlerin sinema alanındaki bilgi ve becerilerini geliştirmek ve sinemasal üretimlerini teşvik etmek amaçlanıyor. Bu bağlamda işitme engelli çocuklar için canlandırma atölyesinin yanı sıra bu sene eklenen görme engelliler için senaryo atölyesi çocukların yeteneklerini ortaya koymalarına olanak sağlayacak. Festival başlıkları altında gösterimleri kısaca özetleyecek olursam, birinci Engelsiz Yarışma. Güncel Türkiye sinemasının son dönemdeki en iyi filmlerinden beş tanesinin sergileneceği bölümde filmler, Seyirci Özel Ödülü, en iyi film, en iyi senaryo ve en iyi yönetmen ödülleri için yarışacaklar. İkinci Türkiye Sineması. Son döneme damgasını vurmuş iki film bu kapsamda izleyiciyle buluşacak. Üçüncü Dünyadan. Her renkten film bu seçkide yer alıyor. Geçtiğimiz senenin öne çıkan filmlerinden Amerika Birleşik Devletleri, Fransa ve Macaristan'dan seçilen dört film bu başlık altında izleyiciye sunulacak. Dördüncü Engel Tanımayan Filmler. Engellilik temalı filmlerden seçkilenen bu bölüm, izleyicileri engellilikle ilgili algıları konusunda yeniden düşünmeye davet edecek bir bölüm. Bu kapsamda da dört film görücüye çıkacak. Ayrıca seçkide üç kısa film de Türkiye ve dünyadan engellilikle ilgili manzaralar sunacak. Beşinci Uzun Lafın Kısası. Kısa filmlerden dünya ve Türkiye'den seçilenlerden oluşuyor. Yedi Türk, iki de dünya sinemasından film izleyici karşısına çıkıyor bu başlıkta. Altıncı Sinema tarihinden tematik. Türkiye ve dünya sinemasından klasiklerin gösterildiği bu bölümde bu sene yine biri dünya, biri de Türk sinemasından olmak üzere iki film yer alıyor.
Tesadüfe bakın ki festivalin bu yılki Türk sinemasından sinema tarihi konuğu Züğürt Ağa seçilmiş. yedinci Çocuklar için Filmler. Bu bölümde de dört film izleyiciyle buluşacak. Bu sene ilk kez çocuklar için otizm dostu bir gösterim de yer almakta. Otizmli çocuklar için özel hazırlanan bu gösteride Ejderhanı Nasıl Eğitirsin iki filmi loş bir salonda ses seviyesi düşük tutularak gösterilecek. Seans öncesi herhangi bir tanıtım filmi veya reklam gösterilmeyecek. EEEH gibi bir dergide sesli betimlemeler üzerine yazılar yazan biri olarak bu festivalde bulunmam şarttı bana göre. Ancak utançla söylüyorum ki ben bunu öncesinde akıl edemedim ve bu yıl ne yazık ki bu taddan uzak kalmak zorundayım. Ancak gelecek sene Allah izin verirse orada olacağım. Filme gelince, film bin dokuz yüz seksen beş yapımı, yani ben sekiz yaşındayken çekilmiş. Çocukluğumdan bu yana defalarca izlemişimdir. Ancak otuz sekiz yaşında ve hem de sesli betimlemeyle izlemenin tadı bambaşka. Emeği geçen herkese sonsuz saygı ve sevgilerimle diyor ve film hakkında kısa bilgiler sunarak anlatıya başlıyorum. Wikipedia ve Sinema Türk sitelerinden aldığımız bilgilere göre Osman Şahin'in eserini Yavuz Turgul senaryolaştırmış. Dram ve komedi türlerinde sınıflandırılan filmi Nesli Çölgeçen yönetmiş. Müziklerini Attila Özdemiroğlu'nun yaptığı filmde Şener Şen, Erdal Özyağcılar, Füsun Demirel ve Nilgün Nazlı başrolleri paylaşmışlar. seksenlerin bu dev yapımına iki binlerin ilk çeyreğini yarıladığımız bu günlerde sekiz nokta sekiz puan vermiş I M D B sitesi. Ünlü Karı İsterem Karı repliğiyle anımsayabileceğimiz filmde Türkiye'de feodalizmin çöküşü konu ediliyor. Şener Şen, Haraptar köyünün ağasıdır. Yağmurun yağmaması sonucu baş gösteren kuraklık nedeniyle ağa ve köylüler çaresizdir. Seçimlerde kendini dinlemeyen marabalara kızan ağa, ellerindeki buğdayın çoğunu alınca marabalar kurtuluş için ağanın ambarındaki buğdayı çalıp İstanbul'a kaçarlar. Ağa bütünüyle güç durumda kalır ve o da malı mülkü satıp İstanbul'a göçmekte bulur çareyi. Ancak bu onun ağalığının tamamen sonu demektir. Girdiği hiçbir işin altından kalkamaz ve elinde avucunda ne varsa hepsini tüketir. Zamanla karısı bile onu terk eder. Anası ve babasının alacağım diye tutturduğu ve düğün gecesi gerdeğe girmeden ölümü sonucu dul kalan on yedi yaşındaki Kiraz ile İstanbul'da beş parasız kala kalır. Film bin dokuz yüz seksen altı İstanbul Film Festivali En İyi Türk Filmi ödülüyle birlikte yine aynı yıl yirmi üçüncü Antalya Altın Portakal Film Şenliği'nde en iyi yardımcı kadın oyuncu, en iyi senaryo ve en iyi müzik ödüllerini almış.
Filmin sesli betimleme değerlendirmesine geçmeden önce daha önceki yazılarımda parmak bastığım bir noktaya bir kez daha dikkat çekmek istiyorum. Duyu organlarının herhangi birinde sorun bulunmayan bir insan çevreyi en önce görüntülerle algılar. Görme duyusu sorunlu olan biz körler ise birinci derecede sesleri kullanırız. Bu doğrultuda bir filmi ya da dinlediğimiz herhangi bir şeyi seslerle değerlendiririz. Mesela ben filmi ilk dinlediğimde Şener Şen'in İstanbul'a çoktan göçmüş olan kan kardeşi Behram'ı Yaman Okay'ın oynadığını sanmıştım. Filmin sonunda okunan oyuncular arasında Behram'ı Yaman Okay değil de başka bir oyuncunun canlandırdığını öğrenince inanın çok şaşırdım. Bir ses bir sese bu kadar mı benzer diye düşündüm. Sinema Türk sitesinde oyuncuları okurken seslendirenleri de yazmışlar oyuncuların yanlarında tek tek. Bunları duyunca şaşkınlığım bir kat daha arttı. Zira yanılmamıştım. Mesela Behram'ı Kadir Yılmaz oynuyordu ama Yaman Okay seslendirmişti. Şener Şen'in babası Abdo Ağa'yı Bahri Selim oynamıştı ama Müşfik Kenter seslendirmişti. Tam da burada seslendirenlerin de oyuncularla birlikte okunmasının önemini bir kez daha vurgulamak istiyorum. Emeğe saygı, şeffaflık ve bilgiye erişim anlamında bilinmesi gerekliliğine inanıyorum bu hususunda kör izleyici tarafından. Sesli betimlemeye gelince baktım ama ne Getem'de ne de Sesli Betimleme Derneği'nin resmi web sitesinde filmin ne zaman betimlenip sitelere konulduğuna dair bir veriye ulaşamadım. Yeri gelmişken bence film hakkındaki bilgiler arasında bu konuda yer almalı. Film ne zaman betimlenmiş, ne zaman siteye eklenmiş, eğer betimlemede bir güncelleme olmuşsa ya da mesela altyazı veya işaret dili çevirisi gibi ayrıntılar eklenmişse bu tür ayrıntıların ekleniş tarihleri de gösterilmeli. Sonuç olarak bu filmin yeni betimlenen filmlerden olduğunu pek sanmıyorum. Zira özellikle Getem sitesini incelemelerim arasında bu filmi uzun süre önceden gördüğümü anımsıyorum. Gerçi ne kadar eski olsa gideceği yer iki bin altı. Buraya bir gülücük ifadesi yerleştirebilmek isterdim. Buruk bir gülümseme. Buruk çünkü bu tür erişilebilir uygulamalar daha önceki yıllardan hayatımıza girseydi ya da gecikmiş olan bu iş gelişindeki yavaşlığın aksine şimdikinden daha da hızlıca büyüyebilseydi de merak ettiğimiz tüm filmlere beklemeksizin kavuşabilseydik. Filmin betimlemesinin çok yeni olmadığı kanımı güçlendiren iki husus daha var. İlki, sesli betimleme sitesinden anladığımıza göre altyazı ve işaret dili betimlemeleri yapılmamış. İkincisi ise bu film Fulya Akbaba, Zerrin Yılmaz gibi son kontrolcü arkadaşların denetiminden geçmemiş. Zira kontrolden geçen filmlerin kalitesi belirgin şekilde anlaşılıyor. Sonuçta kör gözüyle körler için yapılan bir iş daha doğru değerlendirilebiliyor.
Filmin sesli betimleme metin yazarı ve seslendirmeni Gülay Yılmaz. Ses kaydını aynı zamanda Sesli Betimleme Derneği'nin başkanlığını yürüten Olgun Yılmaz yapmış. Kurgu ve montaj işlemleri İsmail Doğan tarafından gerçekleştirilmiş. Emeği geçen herkese bir kez daha teşekkürlerimle kulağıma çarpan kimi aksaklıkları ve dikkatimi çeken noktaları bildirmek istiyorum. İlk olarak dikkatimi çeken şey sesli betimlemedeki giyimlerinden gariban oldukları belli ifadesi. Direkt olumsuz ya da olumlu bir eleştiri sunmaktansa nasıl söylesem, ummadığım birini ya da bir şeyi hiç beklemediğim bir yerde görmek gibi bir şey benim için. Önce şaşırtan, sonra gülümseten bir ifade. Şener Şen'in atın üzerindeki ilk betimlemesi bence çok iyi ve açıklayıcı olmuş ancak altmış beş yaşa takıldım ben. O filmde Şener Şen gerçekten o yaşta mı? Yani o sırada Şener Şen'in asıl yaşının altmış beş olmasından söz etmiyorum. Film icabı da o yaşta olduğuna pek ihtimal veremedim doğrusu. Tabii görünüşü itibariyle durum nedir bilemediğimden tam anlamıyla net bir şey demem imkansız. Güreş sofrası sonrası eve dönüşte misafir sahnesinde ağa ile misafiri kendi aralarında konuşurlarken sigara yakar gibi bir ses geldi. Çakmak çakıp sonra kapağının kapatılması gibi bir ses. Belki gereksiz bir ayrıntı ama dikkatimi çekti ve yazmak istedim. Bu durum betimleme metnine alınmamış. Biraz geçince ağa misafirine öyle bir mırra ile bırakmam diyor. Belki de o ses fincanı tabağa bırakma veya çekilen solukta mırradan bir yudum alma sesidir. Kim bilir? Ağanın banyo yaptığı sahnede karısı ona sinirlenir ve tepesinden aşağı bir maşrapa sıcak suyu döker. Bu durum betimlemede söylenir ama sahneden önce. Zira betimlemeyi okuyan ses cümleyi bitirir ancak birkaç saniye sonra ağa acıyla haykırır. Ayrıca ağanın acıyla haykırdığının betimlemede özellikle söylenmesinin gerek olmadığını sanıyorum. Çünkü oyuncunun bağırışından onun acıyla haykırdığını anlıyor zaten kör izleyici. Bir süre sonra ağanın gece dolaşırken pencereden banyo yapan Kiraz'ı fark ettiği sahnede de sanki betimleme olan olaydan önce imiş gibi düşünülebiliyor ama dikkatle bakılınca anlaşılıyor ki betimlemenin repliklerin üzerine geçmemesi için bu şekilde yapılması gerekiyor. Ağanın yanlarında yer aldığı partililerin Haraptar köyüne gittiği sahnede partili birinin konuşma yaptığı esnada ne olduğunu anlamadım, biri Kekeç Salman'a yani Erdal Özyağcılar'a kızıyor. Sanırım kızan da ağanın kahyası. Repliklerde kahya kekeçe sen nereden çıktın alçak kekeç diyor. Kekeç de niye ben zarf atmayacak mıyım diye soruyor. Kahya bu ağanın parasıdır diyerek kızmaya devam ediyor.
Tahminimce partililer ağaya para veriyorlar ve Kekeç bunlardan bir miktar yürütüyor veyahut akla daha yatkın olanı köylülere para dağıtıyorlar. Bu arada Kekeç de biraz almaya yelteniyor. İşte burası o konuşmalar arasında nasıl montajlanırdı bilmem ama açıklığa kavuşturulabilirdi. Ağanın güreş tuttuğu ikinci sahnede marabaların konuşmalarından ağanın yenildiği sonucu çıkıyor. Tabii bu sonuç filmi dikkatle dinleyip ağa üzerinde oynanan oyunun farkında olan izleyicinin çıkarabileceği bir sonuç. Neyse uzattım. Diyeceğim bu sahnede ağanın yenilmekte olduğu söylenmiyor sesli betimleyici tarafından. Biz bunu az önce de dediğim gibi marabaların kendi aralarındaki konuşmalarından anlıyoruz. En sonunda, daha doğrusu güreş bittikten sonra betimlemede ağanın yenildiği son hamle anlatılmakta. Genel olarak alıştığımız betimleme tekniğinden farklı olarak yer ve zaman bildirimleri daha az gibi geldi bu filmde. Gerçi söz konusu film eski bir film olduğundan bu durum aslında çok göze batmıyor. Birkaç saniyelik bir duraksama sonunda algılayabiliyor dikkatle filmi izleyen seyirci. Birçok yerde de zaman, yer ve durum betimlemeleri metin içine yedirilmiş. Ancak gene de mesela arkadaşı Abuzer Ağa ile Ağa meyhanedeyken kısaca meyhane diyerek yer netleştirilebilirdi kanımca. Meyhane sahnesinde filmin genelinde olduğu gibi çok gerekli olmasa da küçük ayrıntılar atlanmış gene. Örneğin konuşmalardan anladığım kadarıyla Ağa orada da çiğ köfte yoğurmakta ama bu betimlemede söylenmemiş. Ben bunu Abuzer'in bir tadına bakayım deyişinden anlıyorum. Filmin hemen hemen tamamında dikkatimi çeken bir diğer nokta replik arası boşluklar var birçok yerde. Ancak buralarda görüntüye dair betimlemeler yapılmıyor. Betimleme tekniği açısından her şey tek tek söylenmiyordur, kabul ederim. Sonuçta her dakika betimlemeci konuşacak değil elbette ama diyeceğim o ki müzik çalarken görüntüde akan bir takım şeyler muhakkak vardır ve kör izleyicinin de bunu bilmek hakkıdır. Bir diğer nokta ise mesela bir sahnede ağa sarhoştur ve atının üzerinde eve doğru gitmektedir. Betimlemede yalnızca gün ağarmak üzerinde ağa sarhoş atının üzerinde sağa sola yalpalıyor deniyor. Görüntüde acaba sadece bu mu var? Gerçi bu muhtemel bir şey. Ağarmakta olan bir ufuk ve atının üzerinde sarhoş ağa. Akla uygun ama filmin başlangıcında genel olarak çevre tasviri dışında bu ve başka kimi sahnelerde mesela arka fonda çorak tarlalar veya sıra dağlar görünüyor mudur? Tabii ki bunun montajda boşlukları nasıl geçirileceği benim konum olmadığından ben aklıma geleni yazıyorum ama benim işimde gördüğüm eksiklikleri, yanlışlıkları veya aksaklıkları kendimce dillendirmek. Kendimi burada omuz silken bir çocuğa benzettim. Hani şu bana ne bana ne derken omuz silken çocuklara.
Hoşuma giden bir sahneyi de belirtmek isterim. Abdoğan'ın düğün sahnesi. Sahnenin hemen girişinde zaman, yer ve durum tüm ayrıntılarıyla veriliyor. Tam da olması gerektiği gibi. Düğün sırasında sahneler düğün ile buğday ambarı arasında gidip geliyor. Sahne ambara geçtiğinde müziğin kesilmesinden anlaşılıyor ama gene de ambar diyerek belirtilebilirdi. Ayrıca Kekeç köylülere kapıyı açar ve daha bir takım betimlemelerden sonra düğün sahnesine geçer ve ardından tekrar ambara dönülür. Bu sırada betimlemede elindeki gaz lambası ile köylülere ışık tutuyor denir. Muhtemelen bu kişi Kekeç'tir ama ayrıca vurgulanması gerektiğine inanıyorum. Gerçi sanırım bu metin tümden okunmuş ve montaj sırasında kesilmiştir. Bir önceki ambar sahnesinde Kekeç kapıyı açtı ile başlandığından devamında ikinci kere Kekeç lambayı tutuyor şeklinde söylenmeye duyulmamıştır. Ama gene de bunlara dikkat edilmesi gerekir bence. Daha önce betimlemeler ile sahneler arasında küçük kopukluklar olduğundan söz etmiştim. Bu durum Abdo Ağa'nın ölümü sahnesinde de var. Zira betimlemede eğlencedeki erkekler kadınların bağırışmalarıyla sustular diyor ama müzik hala devam ediyor. Ancak şunu da söylemeliyim ki montaj bakımından ve betimlemelerin sürmesi sebebiyle bu en uygun çözüm olmuş bence de. Bu durum Haraptar köyüne ağanın daldığı sahnede de dikkat çekiyor. Sağa sola ateş ediyor deniyor betimlemede ama silah sesi birkaç saniye sonra duyuluyor. Ancak bu sahne bir önceki söz ettiğim sahneden farklı olarak montajlama bakımından daha yayılabilirdi bence. Ağanın evinde eşyaların toplandığı sahnede ortada gülüşen çocuklarla beraber patır patır sesler geliyor. Betimlemeden bunun ortalıkta koşuşturan çocuklardan geldiğini anlıyoruz. Bu küçük ayrıntı olması gereken bir söylem bence. Aynı zamanda bir ses dikkat et ha diyor ama neden? Muhtemelen taşınan eşyalar için söyleniyordur ama buna dair bir bildirim yok ne yazık ki. Ağanın otobüsteki hali ve diğer ayrıntılar çok güzel betimlenmiş bence. Market sahnesinde de betimleme ile sahnelerin zamanlarında sapmalar dikkat çekiyor. Oyuncuların tepkili seslerinden bunun böyle olduğu anlaşılıyor. Market sahnesinde bir yerde birinin peynir tartmaya çalıştığı ayrıntılarla betimleniyor ama kim olduğu söylenmiyor. Ben kendi adıma çoğunlukla çalışan kahya olduğundan bu kişiyi kahya olarak düşündüm. Ancak birkaç sahne sonra betimlemede ağa bir türlü tartamadığı peyniri elleriyle bölüyor diyerek yanıldığımı göstermiş oluyor. Fakat bu durum baştan daha açıkça söylenseydi ben de o kişinin ağa olduğunu en baştan anlamış olurdum. Filmin en güzel betimlenmiş sahnelerinden biri bence şadırvanda abdest alırken ağanın ceketinin çalındığı sahne. Tüm ayrıntılarıyla seri bir şekilde tanımlanıyor olan biten ve tabii bir de son sahne. Filmin de belki en vurucu sahnesi.
Filmin son sahnesi bana çocukluğumdan bir kare anımsatır hep bu filmin adını duyduğumda bile. Annemin buruk bir tebessümle, daha doğrusu gözünde hüzün, dudağında tebessümle, iyi neyse köfteleri sattı deyişini. Züğürt Ağa ile birlikte insanlığı, güveni, dürüstlüğü, dostluğu, aşkı, sevgiyi, sadakati ve daha birçok insani şeyi geçmişe gömmedik değil mi? Aylardan Nisan, mevsimlerden ilkbahar ve ben umudumu kaybetmek istemiyorum gelecek için. Yukarıda benim özet olarak aldığım tanıtıma çok daha ayrıntılı olarak engelsiz festival nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Bu arada festival kapsamında gösterilecek olan filmleri de tek tek öğrenebilirsiniz.